Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün tek başıma takımlara karşı mücadele edeceğim Alcatraz'da ve birinci olmaya çalışacağım takımların arasından sıyrılarak. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Heyecanlı bir maç olacağını düşünüyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, hızlıca maçımıza geçelim. Şuradan lootumuzu yapalım abi. Hemen düzgün bir silah. Tamam.
First blood.
I C R güzel oldu. Oh, Red Dot da bulduk abi. Scope'a gerek yok. Tamam, şuradan Chopper'ı da alalım.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Evet, ben hazırım. Aa, adam. Evet kankacığım, sen bir düş. Hop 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 hop. Oo. Bura tehlikeli. Evet, şurada bir kit döneceğim. Adam geliyor. Adam geliyor. Nerede? Gelemedi. Hemen yukarı doğru çıkacağım.
Net call. Supply drop incoming.
Çatışma bölgesine doğru. Hadi abi. Tamam. Buradan silah gerek yok. Şu armor plate'i de alalım. Armor plate önemli.
Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety.
Evet, şu airdrop'a doğru gideceğim abi. Aa, airdrop'un ışığı söndü. Neyse ben çatışmaya doğru gideyim. Adam var. Evin içinde karşıma karşıma çıkmadı. Evet, şu anda kill sayımız ee, biraz az ama yani takımlara karşı da biraz dikkatli oynamam gerekiyor. Tabii baygın. Çünkü eğer dikkatli olmazsak öldüğümüz zaman direkt işimiz bitiyor. Şuradan plate'i de alalım. Burada bir adam var.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Yuh! Nasıl ölmedi be? Güle güle. Orada yine bir çatışmalar var. Onu da aldık. Bu silaha da mermi dayanmıyor ya.
Supply drop inbound.
Aha. Vallahi gidiyorduk.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Bir de adrenalin basalım.
Half of the teams are eliminated.
Adamın sandığı yok oldu.
Down to the last five teams.
Evet. Şu anda aha.
Only two teams left. Getting close to victory.
Şurada airdrop var. Adam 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 adam.
Be advised, further collapse expected.
Hayır hayır hayır.
Relocate to safe zone.
Abi airdrop neredeydi ya? Ha, suda. Gitsem mi acaba? O drop'a da ihtiyacım var ya. Hep de suya atıyor dropları. Evet, alan da gelecek.
Skill chip ready for upgrade.
Yelekleri almam lazım.
Net call. Supply drop incoming.
Allah, çok kötü yakalandık suda. Evet arkadaşlar, <laughs> maçın sonuna geldiğimin bile farkında değilim. E, maçı bitirdik. Zevkli, heyecanlı bir maçtı benim için. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Gerçekten çok hızlı bir oyun oldu. Hiç sona geldiğimi bile fark etmedim yani. on beş kille maçı bitirdik. Yani güzel maçtı. Biraz arada ölüyor gibi olduk ama iyi toparladık. Tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.